Nacizane kendime ait olan bir eser var. Şimdi bu eserin de bir hikayesi var. Bende bir hikayesi var diyeyim. Eserin ismi Varmak Değil, Yoldur Güzel. Bu aslında Hazreti Mevlana'nın sözlerinden birisi.
Pardon, söz de mi sana ait?
Söz de bana ait.
Çok güzel.
Estağfurullah. Şöyle, Varmak değil, yoldur güzel.
Varmak değil, yoldur güzel. Çok güzel.
Şöyle, bir gün böyle internette geziniyorum. Faydalarından biri de şu an açığa çıkmış olacak internetin. <laughs> Ben biraz Yılmaz Erdoğan'a, onun yazarlığına, senaristliğine, yönetmenliğine ve oyunculuğuna hayran birisiyim. Yılmaz Erdoğan'la ilgili bir şey karıştırırken onun yazdığı bir esinlendiği bir sözle karşılaştım. Orada varmak değil, yola gitmek olan, yani güzelin bu olduğunu vurgulayan bir şeydi. Böyle tam da silik bir hafızamda şu an ama tema buydu yani. Yılmaz Erdoğan bunu bana hatırlattı. Sonra bir benim de biraz bu işlerle olan ilgim biraz yüksektir. Mevlana'nın bu şeyi aklıma geldi. Yani yola gitmek olan, yani bir yere vardın, mesela bir şey elde etmek gibidir bu.
Evet.
Elde edersin, onun büyüsü biter. Ama ona arzuyla sürekli ilerlediğinde, tıpkı Fuzuli'nin dediği gibi sevgiliye kavuşma hasreti bende o aşkı yaratıyor diyor. Eğer kavuşsaydım bu aşk bitecekti belki. İyi ki de kavuşmamışım diyor öz olarak.
Evet.
Tabii onun sözlerini ben şu an telaffuz edemediğim için bu da benim eksiğim olsun.
Estağfurullah, estağfurullah.
Varmak değil yoldur güzel dediğimiz de böyle bir şey. Şimdi nacizane seslendirmeye çalışacağım. Yine sürçülisan ve sürçü teknik edersek affola diye.
Estağfurullah, mutlu oluruz kardeşim. Seve seve dinleriz.
Sürçü teknik yeni bir kelime kazandırdık teoriye. Sürçü teknik.
Sürçü tekniki. <laughs>
Ariflerin fikri ezel, varmak değil yoldur güzel. Çileyi anlarsan eğer, varmak değil yoldur güzel. Çileyi anlarsan eğer, varmak değil yoldur güzel. O yol seni pişirecek, dertten derde düşürecek, gevheri fark ettirecek. Varmak değil yoldur güzel. Gevheri fark ettirecek, varmak değil yoldur güzel.
Hedefim vardır sanırsın, aslım oradadır dersin. Elde eder yanılırsın, varmak değil yoldur güzel. Elde eder yanılırsın, varmak değil yoldur güzel. Akan sular da arınır, gah azalır, gah çoğalır. Enginlere bir damladır, varmak değil yoldur güzel. Enginlere bir damladır, varmak değil yoldur güzel. Çarka döner tüm kainat, bu devran durur mu rahat? Çık kabından eyle berat, varmak değil yoldur güzel. Çık kabından eyle berat, varmak değil yoldur güzel. Tüm yolculara selam olsun diye.
Senin de gönlün var olsun. Harika bir eser olmuş bu da.
Estağfurullah, sağ olun.
Biraz da samah tarzı olmuş.
Ya böyle belki de onun kalıntısıdır, evet. Yani aslında onu düşünerek yapmadım. Tamamen doğaçlama.
Tabii zaten gönlünden geldiği belli. Onun matematiği olmaz. Ama ölçü geçkisi yok belki ama şey var. Ritimsel olarak bir farklılık var ve makam olarak da farklılık var.
Müzikal, evet, ritimsel.
O açıdan evet, Uşak.
Evet, Kürdi, Hüseyini, Uşak ve tekrar Kürdi.
Hüseyini, Uşak, evet. Evet Uğur'um.